Furkan, ilk olarak nasıl hissediyorsun? İlk maç galibiyet, sen de çok iyi performans sergiledin bilhassa ilk yarıda.
Ya güzel, iyi hissediyoruz tabii ki takım olarak. Ee, ilk maçı kazanmak çok önemli bu tarz maçlarda, serilerde daha doğrusu. Ee, ama hedefimiz e, şu an burada seriyi bitirip e, adımızı finale yazdırmak. E, hem bireysel olarak hem takım olarak bence iyi durumdayız. E, çok güzel, çok keyif veren bir basketbol oynuyoruz. E, hakikaten bunu e, yarınki galibiyette taçlandırmak da istiyoruz.
İnşallah. Yazın çok uzun bir süreden sonra Avrupa basketboluna geri döndüm. Ben Cedi ile konuştuğumda Avrupa basketboluna adapte olmam, tam olarak adapte olmam biraz daha zaman alacak demişti. Sen de aynı şekilde düşünüyor musun?
Ya tabii ki basketbol çok farklı, bir de e, yani yedi senelik e, N B A Amerika serüveninden sonra e, adapte olmak aslında şu anlamda kolay olur zannediyordum. Yazın her yaz milli takıma geldiğimiz için e, yani milli takım basketbolu ve kulüp basketbolu biraz daha benzer, yakındır.
Hı hı.
Hani çok fazla e, zorlanmayız e, veya zorlanmam gibi düşünüyordum ama e, öyle olmadı zaten, bildiğiniz gibi sezonda ilk iki ayını sakatlıktan dolayı kaçırdım. Benim için o adaptasyon süresi bir iki iki buçuk ay daha ertelenmiş oldu. E, ama şu an adapte oldum diyebilirim. E, buraya geldikten sonra da yani ilk birkaç maç çok zorlandım.
Hı hı.
E, tabii ki biraz daha farklı bir lig. E, Türkiye Ligi biraz daha düşük tempo, EuroCup biraz daha farklı bir tempo var. E, ama şu an adapte oldum.
Ne tür değişimler sezdin mesela bıraktığın dönemde?
Ya şöyle, e, Euro Cup'ta mesela birkaç farklı takım e, tipi var. E, kimisi çok hızlı basketbol oynuyor. E, ilk sekiz on saniyede şut kullanıyor. Kimi takım bizim gibi e, bütün süreyi kullanmaya çalışıyor. Çok fazla tempoyu arttırmamaya çalışıyor. E, ama yeri geldiğinde de e, tempoyu arttırmaya çalışan bir basketbol oynuyoruz kontrollü bir şekilde. E, tabii ki oyun sertliği biraz daha farklı. Bu basketbol e, çok sert anlamında değil. Hakemlerin o sertlik e, anlayışı biraz daha farklı açıkçası. Çünkü N B A'de veya milli takımda aldığımız o e, fauller, düdükler, e, temaslar biraz daha burada farklı değerlendiriyor. Biraz daha pozisyon e, bitirişlerine göre yorumlanıyor. Hani pozisyon içindeki temasa göre değil de işte onlara ad-, alışmak, adapte olmak ki N B A'den sonra zaten çok çok farklı olacağını e, söylemek yanlış olmazdı yani.
Hı hı. Şimdi Monaco kısa bir serüven oldu senin için. Bahçeşehir'le birlikte EuroCup kazanıp tekrar EuroLeague'e gitme seni ekstra olarak motive ediyor mu?
Ya tabii ki bizi, e, beni özellikle e, şu an motive eden birçok şey var ama e, kendi o formumdan çok uzakta olduğumun da farkındayım şu an için. Hala istediğim noktada değilim. E, bunun için her gün çalışıyorum, her gün ekstra antrenmanlar yapıyorum. E, benim tabii ki her zaman hedeflerim e, çok büyük oldu. E, ama burada elimde olmayan sebeplerden ama elimde olan sebeplerden e, birkaç farklı kötü tecrübe de yaşadım. E, hani bunu da saklamak, gizlemek bence çok da doğru değil. E, benim için her zaman e, iyi basketbol oynamak, o kendim gibi oynamak çok önemli. E, ve mutlu olacağım yerlerde olmak istiyorum bu saatten sonra. E, çünkü hem mental hem fiziksel çok da yıprandım. E, bunun da farkındayım. O çıkışı yakalamak adına da bence burası benim için e, doğru bir adres oldu. E, dediğim gibi henüz bence hala e, yüzde otuz, yüzde kırkımdayım. E, Potansiyel e, olarak, fiziksel olarak e, bunun farkındayım ama e, dediğim gibi şu an sezonun bitmesine iki ay kaldı. E, burada önemli olan maçları kazanıp e, en iyi şekilde takıma katkı vermek. Yani.
Şimdi sen EuroCup maçında da, lig maçında da tek çeyrekte on beş ve on yedi sayı atmıştın. İşte o anda işte klasik Furkan parlaması oluyordu. Ama e, ilk Gran Canaria maçının ilk devresinde seni çok uzun zamandır bu kadar hazır görmemiştim. Sen de kendini o şekilde hissettin mi?
Ya şöyle, bu tarz maçlarda e, doğal olarak az önce bir diğer röportajda da söyledim. Yani e, oyuncular olarak özel bir motivasyon sağlamamıza gerek kalmıyor. Bizi ekstra motive eden maçlar oluyor. Çünkü artık bunlar e, kritik maçlar, e, eleme usulüne geldiğimiz maçlar. E, o yüzden de ekstra motivasyonlu e, görünmüş olabilirim. E, aynı şekilde fiziksel olarak da bence e, takıma ilk katıldığımdan çok farklı bir görüntü çiziyorum. Biraz daha e, hızlı, biraz daha eski potansiyelime yakın bir hani atletizm formuna e, yakın bir şekilde oynamaya çalışıyorum. E, savunmada da tabii ki istekli, e, istekliyim. E, çünkü e, burada herhangi bir şekilde üç dakika beş dakika savunmada dinleyeyim, işte hücumda atayım, öyle bir şey yok. Çünkü e, oyunun her dakikasını, her pozisyonu değerlendiren Avrupa takımları var artık. E, ben de onun farkındayım. E, ama dediğim gibi e, her gün ekstra çalışarak o eski formumu yakalamaya çalışıyorum. E, umarım burada güzel bir şampiyonluk kazanırız. E, ben de çok iyi maçlar oynayarak takıma katkıda bulunurum.
Çok teşekkür ederim. İkinci maçta da başarılar diliyorum sana.
Teşekkür.